Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'da da aynı kanal adı altında bakımlarım mevcuttur. Oradan da takip edebilirsiniz. Beğeni yapan, yorum yapan, paylaşım yapan sevgili dostlarıma ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Evet, yine özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşabilir. Gerek kahve, gerek tarot, gerekse karma. Bakımlarım bu arada canlıdır sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi ekrandaki numaradan birebir bana ulaşıp e, birlikte çözüm üretebiliriz. Üzerinizdeki negatifler, aklınızdaki kişi, e, iş hayatınız, aşk hayatınızla ilgili gelişmeleri birlikte yorumluyoruz sevgili dostlarım. Evet, şimdi de bir açılım yapacağım. Ee, tabii ki kolektifim olacak. Kolektifim ee, bu süreç içinde sana uyanları al, olumlu olanları al, olumsuz olanları hayatından çıkar, evrene gönder. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun. Olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Öncelikle iş hayatınıza bir bakalım. Gelecek olan bir nasip var mı? Nasiple alakalı bir sorun var mı? Evet. Şu an aklınız işten çok kalbinizde belli ki aşıklar kartı çıkmış. Ama e, burada diyor ki inanç ve değerlerinizde de bu konuda biraz dikkat etmeniz lazım. İlişkinizle alakalı maddi bir problem yaşayabilirsiniz. Sizden bir çıkış olabilir. E, ve bu konuda e, karşınızdaki kişi maddi bir kayıp yaşatacaksa size burada bir savunmaya geçme olacak. E, iki, dört, altı, sekiz, dokuz gün içerisinde ilişkinizle, yani aşk uyumunuzla alakalı e, bir maddi kayıp yaşama ihtimaliniz yüksek. E, ve karşınızdaki size karşı sabırsız bir durumda sizden beklenti içerisinde, sizden bir maddi beklenti içerisine girebilir. Bu konuda da e, sizin biraz duygularınızı bastırmanız gerekiyor eğer bu maddi desteği vermek istemiyorsanız. E, bu maddi desteği vermezseniz, tamam mı? Şansınız e, sizden yana olacak, şansınız dönük olacak.
Ee, eğer vermezseniz de, tamam mı? Karşıyla bir rekabete, e, bir e, kavgaya neden olabilir. Bu maddi karşılığı göremezse. Burada da adil ve dürüst olmak çıkıyor. Eğer aklınıza yatmıyorsa bu, bu vereceğiniz olan miktar ilişkinizle alakalı e, aklınıza yatmıyorsa yapmayın. Şans gene sizden yana. Ama aklınıza yatıyorsa ve adil, dürüst bir şekilde karşılıklı oluyorsa bu e, destek ve yardımınızı esirgemeyin. Pekala. Bir de işinizde herhangi bir atılım, iş bekleyen sevgili kolektifim, ne yapman gerekiyor bakalım. Eğer bir beklentin, bir torpilin, bir yükselişin veya yeni kuracağın bir ortaklık varsa ne yapman gerekiyor? Burada hayır vermiş. Kendinizi bu enerjiden arındırmanın ve kurtarmanın zamanı geldi. O yüzden buradan, yani yeni beklediğiniz iş veya kariyer yükselmede biraz beklemenizi tavsiye ediyor. Şu an zamanının olmadığını, evren kararlı bir şekilde hayır size, hayır tavsiyesini bu. Şu an bu atılımı yapmanızın anlamı yok. Zarara uğrarsınız. Kesinlikle evren bu gidişata karşı diyor sevgili kolektifim. Bu gidişata bu aralıkta karşı ama sabreder de beklerseniz, bir dahaki hamlenizi beklerseniz ya da yeni bir e, düşünce, yeni bir yol, yeni bir e, düzen oluşturursanız, burada sıkı çalıştığınızda mutlaka e, yapacağınız işin karşılığını yakın zamanda alırsınız. Ama şu haftaki süreçte kesinlikle bir atılıma e, veya iş değişikliğine bu hafta içerisinde kesinlikle başvurmayın. Ondan sonraki, yani bundan sonraki hafta içerisinde şansınız dönecek. Acele etmeyin ya da bir şeyleri zorlamanıza gerek yok. Beklentiler mükemmel bir zamanla ile gerçekleşecek. Ne diyor sana bu hafta içinde kesinlikle e, ne iş başvurusunda iş başvurduysan o işten sana hayır gelmeyecek. Ya da yeni bir alım satım yapacaksan bunu bu hafta yapma. Bir şeye para yatıracaksan bunu bu hafta yapma. Bu hafta şansın düşük. Önümüzdeki hafta içerisinde bu atılımını yapman mümkün ama bu hafta içerisinde yapma. Şimdi de aşk hayatına bir e, bakalım mı? Aşk hayatı ilişkinle alakalı bu hafta içerisinde neler olacakmış bakalım sevgili kolektifim. Haydi bakalım, niyetinizi alın. Öncelikle aklınızdaki, hayatınızdaki mevcut ilişkinizde veya gelecek olan ilişkiniz var mı? Hep birlikte bir bakalım. Haydi bakalım, niyet alın. Evet, şu an için gizemli bir durum aklınızdaki kişi ile alakalı veya gelecek olan veya mevcut ilişkinizle alakalı saklanan bir durum, bilinmemesini iste, istenilmeyen gerçekler, şahsi meseleleri var ve sırları var. Bu sırları senden sakladığı bir sırları var.
Biraz zaman isteyecek senden, tamam mı? Bu ilişkinin başlaması ya da devam etmesi için zaman isteyecek. Çünkü e, olayların ve durumun sürecini zamana bırakmak istiyor. Yani sana o gizemlerini anlatması şu an mümkün olmadığını, doğru zamanı beklediğini, doğru zamanı beklediğinde e, zamanla teslim olacak sana karşı bu konu hakkında. Senden şu evrede sevecen bir tavır yansıtıyor olabilir. E, ayıracak veya kor- koruyacak sevme durumu anne şefkati. Yani senden e, şu an için e, sevgili potansiyeli değil de karşındaki aklındaki kişi tamamen anne şefkati pozisyonunda senden bir ilgi ve beklenti içerisinde. Ve burada da e, aklındaki kişinin bir kurnazlığı, yani aldatmak e, olabilir. Eğer ilişki başlamadıysa burada sana arkandan iş çevirme ve bir yalanı söyle, bir yalan söyleme ve bu yalanı senden gizleme durumu olabilir. Tamam mı? Şu an için belki seni sevgili olarak bile görmüyor olabilir. Eğer ilişki yeni başladıysa bir arkadaş olarak da görme durumu mevcut. İlişkisi yeni başlayacak ya da aklındaki kişiye karşı daha henüz e, platonik duyulan bir ilişki varsa. Ama ilişki mevcut ilişki ise burada diyor ki aldatmayla karşılaşabilirsin. Ve e, bu kurnazlığı yaptıktan sonrasında senden tekrardan bir bağışlama, bağışlanma dileyecek, affetmeni isteyecek, hoş görmeni, e, yapılan yanlışların sonucunun kendinden kaynaklı olmadığını, dış etkenlerden kaynaklı olduğunu söyleyip e, bir manipüle tekniği kullanabilir. Burada dikkat etmen gerekiyor sevgili kolektifim. Pekala, ruhsal dengesi, e, zihinsel dengesi ve fiziksel denge uyumunu yakalaman, e, onu anca o şekilde çözmen gerektiğini, e, kendi diyor ki benim halimden anlamıyor. Şu an bana direktmen e, ithamlarda bulunuyor. Bu ithamlarda bulunmasın. Sadece zamanı beklesin. Ben zamanı gelince kendimi affettirmenin bir yolunu bulacağım. Eğer bulamazsam da, eğer başaramazsam da senden vazgeçmek durumunda da kalabilirim. Ee, o yüzden de bir şeyleri tamamen senden zamana bırakmanı isteyecek sevgili kolektifim. Pekala, bu durumda e, senin ne yapman gerekecek bakalım senin duygu durumunu. Evet, sen kesinlikle yüzleşmek isteyeceksin ve hesaplaşmak isteyeceksin. Bu durumu aydınlığa kavuşturmak için bir çaba sarf edeceksin.
Evet, böyleyse ben de e, kesinlikle meyil vermem. Evet, dediğim gibi senden anne, hani anne şefkati istiyor ya, e, senden şu an sevgili potansiyelini istemiyor ya, burada e, sen bundan rahatsızsın belli ki. Yani ben onun annesi değilim, ben onun sevgilisiyim. E, o anne şefkatini anca annesi verebilir. E, almadan verme ilişki hayatında olmaz. Eğer o benden şu durumda vazgeçtiyse ya da başlamak istemiyorsa ben de bu yola başlamadan dönerim ya da ilişki içindeysen de ayrılırım diye düşünüyorsun. Ama burada sonrasında pişmanlık yaşayabilirsin. Üzüntü ve mecburiyet karşısında bir duygu karması yaşayabilirsin. Geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olabilirsin. Yani diyor ki kesinlikle fevri davranma. Önce karşındaki insanı gözlemlemen lazım. Gözlemlemeden önce diyor ki zamana bırak, biraz salıver, azat et onu. Olayların akışına bırakman lazım. E, tutucu davranışlar, durumlardan e, biraz onu serbest bırakman. Bir, bir, biraz onu dediğim gibi serbeste bırak. Onun şu an kafasında farklı düşünceleri var. E, sana karşı dediğim gibi anne şefkati bekliyorsa e, bu ilişkide biraz böyle e, eğer uzun vadede bir ilişki ise uzun vadede ilişkide biraz monotonlaşma başlar. Sevgili hayatı cicim ayı bittikten sonrasında e, muhtemelen senden artık her konuda destek bekleyecek. Her konuda anlayış bekleyecek. Eğer uzun vadede bir ilişki ise beklentisi bu yönde. Ama yeni başlayacak platonik bir duyguysa e, evet bu yoldan dönebilirsin. Çünkü karşındaki senden baştan anne şefkati istiyorsa bu şefkati senden hep isteyecek. Ama şu an için senin salıverdiğini görüyorum. Ama sonradan salıverdikten sonrasında da karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. O bastırıyorsa sen de bastıracaksın, tamam mı? Bir zaman sonrasında diyor kontroller kesinlikle eline geçecek. Düşüncelerin ve atılan adımlar sürekli olarak denetlenmesi sakınma. Bilinmeyenin yarattığı endişe üzerinde bilin, bilinenin kontrol altında tutulması. Evet, karşındaki kişinin şu an kontrol altında tutamıyor olabilirsin ya da ne yaşattığını, ne yaşadığının farkında olmayabilir. Ama bu kontrolü senin eline alman, ona karşı direnç göstermen ve olayı çözümlemen gerekiyor sevgili kolektifim. Pekala, bu ilişkinin üzerinde uzun vadede bir şeyler var mı? Hep birlikte bir de buna bakalım. Gidişatı ne durumda?
Evet, şimdi karşındaki kişi kesinlikle e, senden destek, güç. Dedim ya, anne şefkati bekliyor. Yani sıkıntıların üstesinden gelme, yeni bir hayat kurmak istiyorsak, e, bu ilişkiyi de devam ettirmek istiyorsak karşındaki kişi kesinlikle senden dediğim gibi yardım ve destek bekleyecek. Buna gücün varsa e, devam et. E, şu aralıkta kötü bir şansınız olabilir, e, zorluk yaşayabilirsiniz. Gözyaşı, keder olabilir bu ilişkide. Tamam mı? E, bundan kaynaklı da ee, biraz zamana bırakman gerekiyor kesinlikle. Eğer o zamana bırakırsan bu ilişkinin iyileşme süreci de var. Tamam mı? Şu an enerjileriniz kötü olabilir. Birbirinize karşı uzaklaşmış ya da dediğim gibi farklı şekilde birbirinizi yanlış anlamış da olsanız, eğer diyor ancak e, beklerseniz, zamana bırakırsanız yine de bu ilişkiden umut var diyor. Kesinlikle şu aralıkta, tamam mı? E, negatif bir enerji var üzerinizde. Yıldızınız birbirinize karşı veya bir tarafın yıldızı düşükse diğer tarafın yıldızı yüksek olsa da negatifi çoksa pozitif olanın negatifini de negatife de çeker. Bundan kaynaklı da e, dediğim gibi sıkıntılar yaşayacaksınız bu aralıkta. Düşünmek için farklı bir şey yapmak, kötü olayların unutulması. Evet, zaman size bu kötü yaşadığınız bu durumu, bu gidişatı e, unutturacak. Eğer zamana bırakırsanız. Ama zamana bırakmaz da acele ile e, kararlar verirseniz, anlamadan, dinlemeden o durumu gizemli tutarsa, sen bu durumu öğrenmek için ısrarla üstüne gidersen bu ilişki biter diyor. Ama zamana bırakır da iyileşme sürecine geçerseniz ve üzerinizdeki negatifleri atmak için de bir e, çaba gösterirseniz bu zaman diliminde iyileşmeye geçecek. Bu ne zamanmış ona bakalım. Bir zaman vermiş mi? Efendim anneciğim, ne oldu anneciğim? Dışarı mı gitmek istiyorsun? Bekle, bir dakika bekle. Evet, bakın zamana bıraktığınız zaman denge yerini bulacak ve mutlu sonla karşılaşacaksınız. Sadece e, şu korkunuz olacak, yani terk edilme korkusu, baskı. Bu aralıkta ne kadar zaman vermiş? iki, dört, altı, sekiz, on. on günlük bir korku yaşayacaksınız. on günlük bir enerji düşüklüğü yaşayacaksınız. Ama bu on günün sonunda zamana bırakırsanız kader çarkınız kesinlikle değişecek. Kader çarkı değiştiği zaman da Önünüzdeki hani o kötü enerjileriniz vardı ya, birbirinize karşı bir yıldız düşüklüğü, negatif yaşamıştınız ya. O negatifliği yaşamanız on gün sürecek. on günün sonunda sabreder ve zamana bırakır aydınlanma yaşarsanız, olumlu düşünürseniz orada kader çarkınız değişip tekrar mutlu günlerinize de dönme şansınız yüksek. Yani on günlük bir süreç var sevgili kolektifim önünde. Bakalım. Bir de onayı kehanet kartından alalım. Bu ilişkinin gidişatı gerçekten ne durumda? Evet, aranızda güven problemi yaşıyorsunuz. Karşındakinin güven vermeyen davranışlarından kaynaklı aslında bu ilişki e, şu an sallantıda. E, kartlar başında da zaten söylemişti. Aynı zamanda entrikalı bir ilişkiden bahseder. Tamam mı? E, kendini kandırılıyor hissedebilirsin, aldatılıyor hissedebilirsin, yalan söylüyor hissedebilirsin. Ama bir yerlerde bir yalanı var. Ama bu yalanı yalan olarak görmüyor. Doğru zamanı bekliyor. Tamam mı? Sana kendini ve kendi doğrularını söylemesini sadece baştan beri baktığımız kadarıyla e, yalanın değil, sadece doğru zaman değil sana bu sırrını söylemesinin. Ve aşk kartı kesinlikle aşkla başlayan ilişki, aşık olmak. Yani e, sana karşı duyguları boş değil. Düşündüğün kişi gerçekten sana karşı duyguları var ve seni gerçekten de çok seviyor. Ama dediğim gibi her doğru her yerde söylenmez kısmında biraz da dediğim gibi toprak grubundaysa karşıtın, e, toprak grubundaki karşıtlar mutlaka kara kapalı kutudur. Her e, doğruyu söylemez. Mutlaka onun kendi doğruları ve sakladığı doğruları vardır. Bunu kolay kolay söylemez. Onun hep gizemli bir tarafı vardır. Evet, bakın burada da aynen şekilde arkandan iş çevirme, yakındaki düşmanının stratejisini, manipülasyon tekniğine e, girebilir. Yine söylüyorum, yine karşındaki toprak kişi, toprak grubundan e, bir şahıs, zeki bir kişiliği, olayları olayları da çözecek yani. Seni de çözümleyecek, kendini de çözümleyecek. Ama o çözümleme sürecinde sana bunu yansıtmayacak. Burada e, kesinlikle sana zaman ve sabır veriyor. Sabır verdikten sonrasında e, tekrar aynı karşılaşmalar, hoş sohbetleriniz, e, aydınlanmaya da kavuşacaksın. Kendini huzurlu da hissedeceksin. E, bir dönemde diyeceksin. Geleceğini gösterir. Tüm problemler çözülecek. Aranızdaki tüm kaosu, tüm problemleri çözmek için senden istediği sadece e, zaman. Tamam mı? Senden sadece zaman. Yine e, sayı kartımızda da ne dedik? on günlük bir süreç, on günlük bir zaman tanıman lazım ilişkine. O zaman zarfında da sen kendini yenilemen lazım. Senin biraz sakin davranman lazım.
Bak, sana onay veriyorum şurada ne diyor? Cevhersin yani. Sen bir cevhersin. Onun vazgeçilmesisin. O sen olmadan kendini zaten yarım hissediyor. Sadece şu an kendi içinde yaşadığı bir problem, bir iş hayatında sıkıntısı olabilir. Bundan kaynaklı veya bir kayıp yaşamış da olabilir diyor. Bu kayıptan kaynaklı da seni üzmemek için aslında sana bir yalan söylüyor. Evet, sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin. Aynı zamanda finansal konuda yatırımlar ve kazançlar da gösterir. Evet, belki de bu yaşadığı evrimden şanslı çıkacak. O şanslı dönemi birlikte yaşayacaksınız. Tamam mı? O yüzden de e, senin on gün kesinlikle on gün içinde e, kafandaki o ayrılık fikrini bir e, askıya alıp beklemen lazım. Baktın on gün sonrasında bir şeyler aynı durumda gidiyorsa, bu üzerinizde Katina'da da baktık. Bir negatif var. O, o negatiften kaynaklı ilişkinizde problem olabilir. O negatifi de bir şekilde çözdürürsün. Ee, dediğim gibi birebir baktırmak istersen de üzerinizdeki olan kötü enerji ve negatiflere de yardımcı olurum sevgili dostlarım. Evet, elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.